Edirne'de fabrika gibi çalışan okul atölyesi ürettiği okul sıralarını Türkiye'nin dört bir yanına ulaştırıyor. Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde eTwinning ve AB projeleriyle Uzunköprü Mimar Muslihiddin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi adeta bir fabrika gibi çalışan üretim hamlesiyle de adından söz ettiriyor. Okulun metal teknolojileri, elektrik elektronik teknolojileri, bilişim teknolojileri ve kimya teknolojileri bölümlerinde eğitim alan öğrenciler, öğretmenlerinin yönlendirmesiyle okul atölyelerinde ürettikleri ürünlerin satışını yaparak ekonomiye sağlamayı amaçlıyor. Okulda aldıkları teorik eğitimin yanı sıra 2020 yılında faaliyete geçen döner sermaye işletmecileriyle üretime başlayan öğrenciler, ürettikleri ürünler ile öğrendiklerini pratiğe dökerken satıştan elde edilen gelirden ise paylarını alıyor. Öğrenciler başta ortaokul ve liselerde kullanılmak üzere sıra ve öğretmen masası üretimi yaparken dezenfektan standı, yüz siperliği, hareketli standlar, masalar, banklar, kamelyalar ve piknik mobilyaları üreten ekonomiye katkı sağlıyorlar. Sıralar Bakanlığı'nın belirlediği okullara gidecek. Öğrenciler tarafından üretim okul sıraları Milli Eğitim Bakanlığı Ders Araçları Yapım Merkezi tarafından belirlenen eğitim kurumlarına gönderilerek döner sermaye işletmeleri yönetmeliği çerçevesinde gelir elde edilecek.
İsmim Mesut Kaya. 2014 yılından beri Uzunköprü Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde müdür olarak görev yapmaktayım. Döner sermaye 1999 yılında falan 2020 yılında projede tekrar faaliyete geçirdik ve 2020 yılından beri üretimi devam ediyor.
Böylelikle bakanlık bütçesi iç kaynakları içerisine aktarılacak, tasarruf edilmiş olacak.
Ürettiğimiz sıraları biz Ders Araçları Yapım Merkezi adına üretiyoruz. Ders Araçları Yapım Merkezi'nin uygun gördüğü Türkiye'nin her yerine sıra göndermekteyiz. Örneğin Balıkesir'e bir parti sıra gönderdik. Şu anda da hazır sıralarımız yerlerine, okullarını beklemektedirler.